Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Yeşilyurt'umuzun belediye başkanı, ilçe başkanlarımız, muhtarlarımız, bugün başkanlarımızla beraber Battalgazi için çok önemsediğimiz, özellikle çevre yolu altının kaderini etkileyecek olan projelerimizden bir tanesini başkanlarımızla beraber ziyaret ettik. Onların düşüncelerini, görüşlerini alıyoruz. Derme Deresi Islah Projesi uzun süreçtir devam eden bir proje. Büyükşehir Belediye Başkanımız Battalgazi Belediye Başkanı iken eski Malatya'nın olduğu kısımda 6 kilometrelik bir dere ıslah çalışmasını gerçekleştirmişti. Tabii birçoğumuzun, hepimizin hedefi, isteği, arzusu bu derenin kanal boyuyla, Sivas Caddesi ile güzel bir şekilde peyzajıyla, her türlü sosyal donatısıyla halkın istifadesine sunulabilecek bir alana dönüştürmek. Biliyorsunuz yani Antep'i vesaire illeri değerlendirdiğimizde hakikaten susuz olan yerlerde bile suyu getirip o ortamı güzelleştirme noktasında büyük çabalar sarf etmişler. Rabbim bize güzel bir nimet vermiş. Bir Derme Deresi suyu, Horata suyu, barajın suyunu Malatya'mızın merkezinde, Battalgazi'mizde geçen bir kanal haline gelmiş. Bu suyu hakikaten insanların istifadesine en güzel şekilde sunmak lazım. Biz de belediye başkanı olduktan sonra başkanımızın başlatmış olduğu projeyi bu bölgeye kazandırmak istedik. Bununla alakalı olarak çok ciddi çalışmalarımız oldu. Selçuklu mahallemizin muhtarı Halil abiye, Halil muhtarıma çok teşekkür ediyorum. Her defasında ya bu dere nasıl olacak? Hakikaten eski hali görsellerini belki paylaştığınızda, gördüğünüzde yaşanamaz bir yerdi.
Onların da desteğiyle, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın, vekillerimizin desteğiyle yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde şu an taşkın koruma kanalımız bitmiş oldu. İnşallah biz de baharla beraber buranın peyzajını yapıp hem Derme Deresi'nin ıslahı hem yan tarafında Şehit Fevzi'deki kentsel dönüşüm, modern, güzel insanların yaşayabileceği evlerin yapılıyor olması hakikaten buradaki değeri kat be kat artırmış olacak. Muhtarımın ifadesine göre vatandaşların şu an bile hani bu yapılan yatırıma binaen burada konutlara aşırı bir ihtiyacın, rağbetin olduğu. İnşallah istiyoruz tüm Malatya'mızda, başta büyükşehrimiz olsun, Yeşilyurt'umuz olsun, Battalgazi'miz olsun, tüm belediyelerimiz Malatya'yı daha ön sıralara taşıyabilecek hizmetleri yapma çabası, gayreti içerisindeyiz. Sık sık böyle bir araya geliyoruz. Malatya'mızı değerlendiriyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanımızla Battalgazi ve Yeşilyurt İlçe Başkanımız, Battalgazi Belediye Başkanımız, mahalle muhtarlarımız ve sakinlerimizle birlikte Battalgazi Belediye'mizin Şehit Feyzi, Selçuklu çevre yolu altındaki diğer mahallelerimizde yapmış oldukları dere ıslah çalışmaları ile ilgili aslında bir bilgilendirme ve inceleme gezisi gibi oldu. Burada yapılacak olan çalışmalar, düşünülen çalışmalar, projeler ve buranın daha fazla geliştirilmesine yönelik gerçekten yapılan güzel faaliyetler var. Bizler Malatya'mızın her bir noktasında, biz Yeşilyurt bölgesinde, Osman Başkan'ın Battalgazi bölgesinde, Selahattin Başkanım tabii bütün Malatya'nın her bir ilçesinde çok güzel ve verimli çalışmalar yapılıyor. Amacımız tabii şehrimizi toptan kalkındırıp toptan geliştirmek ve ilerletmek. Özellikle de bunu yaparken de hem birbirimizle istişarelerimizi eksik etmiyoruz hem de bölgede ihtiyacı olan neyse onun tespit edilip en verimli şekilde kamu kaynaklarının da israf edilmeden en iyi projenin yerleştirilmesi için de büyük gayretlerimiz var. İstişarelere tabii önem veriyoruz. 2 hafta kadar önce bizim orada bizim kültürümüze yönelik, gastronomiye, şehrimize yönelik özellikle de son dönemde restorasyon ve müze çalışmalarımızla ilgili biz bilgilendirme ve inceleme çalışması yapmıştık. Bugün de burada dere ıslah çalışmasıyla ilgili fikirlerimizi ve düşüncelerimizi paylaştık. Şehrimiz inşallah çok daha güzel olacak, gelişecek ve bunlara da bizler öncülük edeceğiz. Halkımız da bunlarla istişare edip daha iyi noktalara taşıma noktasında da Faaliyetlerimiz olacak. Emeğine sağlık Osman Başkanım. Gerçekten önemsiyor. Halkımız da sahiplenmiş. Burada hem kentsel dönüşüm hem dere ıslah çalışması hem yeni bir şehir oluşturma ve bölgeye yönelik kalkındırma çalışmaları da elbette takdire şayan. Ben kendisine, ekibine, personellerine emeğine sağlık diyorum. Başarılar diliyorum. Allah güç kuvvet versin. Rabbim yardımcısı olsun diyorum.
Periyodik aralıklarla hem ilçelerimizin yapmış olduğu çalışmalar yerinde görüp incelemek, bir değerlendirme yapmak, varsa önerilerimizin ilgili ilçe belediye başkanımıza sunmak şeklinde inceleme gezilerini mutat aralıklarla sürdürüyoruz. 15 gün önce Yeşilyurt Belediye'mizin yapmış olduğu özellikle kültürel noktasında, konak restorasyonu noktasındaki ve müzeler çalışmalarını bizzat gittik yerinde görüp inceledik. Bu anlamda da belediye başkanımıza da teşekkür ettik. Bugün de Derme Deresi'nin ıslah projesi kapsamı içerisinde Battalgazi Belediye'miz ve DSİ ile birlikte yürütülen bu çalışmaları bizzat yerinde görüp incelemek maksadıyla burada bulunuyoruz. Tabi Derme Deresi hakikaten bir 30 kilometreye yakın bir uzunluğu olan ta Fırat'a kadar, baraja kadar dökülen bir güzergahı var. Geçtiğimiz dönemde Osman Başkanımızın da ifade ettiği gibi 6,5 kilometrelik kısmı eski Malatya kısmında yapıldı, tamamlandı. Bu kısımda esasında o dönemde bazı aksaklıklar olması hasebiyle bu yıla kaldı. Bu yıl çalışmaları da ıslah kapsamı içerisinde güzel bir çalışma yapılıyor. Etrafındaki regülasyon alanlarında düzeltilmesi noktasında Osman Başkanımız yoğun bir çalışma içerisinde. Biz bu anlamda Osman Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Derme Deresi tabi türkülere konu olan bir dere. Ta yüzyılların, bin yılların ötesinde akan bir dere. Eski ismi Dere Memesih olarak geçiyordu. Tabi bu dere ile ilgili özellikle Gündüzbey'de başlayan ve Yeşilyurt'ta gelen ve Yeşilyurt bölgesinden Başkarık bölgesine gelip buradan da Şehit Feyzi Mahallesi'nden Hanımı Çiftliği ve Battalgazi'ye kadar süren bir uzun bir aks içerisinde akışkanlık sağlanıyor. Bu anlamda burayla ilgili çalışmaların yakından takip ediyoruz. Daha verimli olması, regülasyon çalışmaları, çevre düzenlemesiyle ilgili ve buradaki kentsel dönüşümün daha düzgün şekilde yapılması noktasında belediye başkanlarımızla sürekli istişare halindeyiz. Ayrıca Güney Kuşak Yolu kapsamı içerisinde yapılan kamulaştırmanın hemen akabinde de özellikle Derme Deresi'nin devamı noktasında olan oradaki 40 metrelik kuşak yolunun ortasına da Derme Deresi'ni alıp Orada da ayrı bir güzellik oluşturmak gayreti ve çabası içerisindeyiz. Yine bu derenin susuz kalmaması noktasında eski Kernek suyunun tekrar inkişaf ettirilip ortaya çıkarılması ve Derme Deresi'ne verilmesi, yazın sulamada ve diğer manada ihtiyaç duyulduğu zaman diğer alanlarda kullanılması. Bu diğer alan derken özellikle 250 kişilik kamp merkezi yapacağımız İnderesi Parkı'na da orada bir su kolu vererek saniyede 20 litrelik suyun da İnderesi Parkı'na götürüp orada 250 kişilik kampın ihtiyacının giderileceği ve 3000 dönüme yakın parkın ihtiyacının giderilmesi noktasında o çalışmalarımız da devam ediyor. Tabii bu çalışmalar hepsi Malatya halkı içindir. Sadece burada değil, 12.300 kilometre karelik alanın her yerinde belediye başkanlarımız yoğun bir çalışma içerisinde, birlik beraberlik içerisinde ilçe başkanlarımız olsun, il başkanlarımız olsun, muhtarlarımız olsun, mahallemizin sahipleri olan vatandaşlarımız olsun, vatandaşlarımızla birlikte bu şehri mahzine layık istikbale hazırlama noktasında yoğun çalışma içerisindeyiz. Vatandaşımız müsterih olsun. Önemli olan birlik beraberlik içerisinde bu şehre sahip çıkmaktır. Ben Osman Başkanımızın bu davetinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Bu yapılan çalışmaları da tebrik ediyorum, kutluyorum. İnşallah buranın regülasyon alanları, bisiklet alanları, oturma alanları, yürüyüş alanlarıyla birlikte bu Şehit Veyzi ve Beylerbaşı mahallemiz ve Selçuklu mahallemize de güzel bir görüntü sağlayacaktır. Bu tabi mütenasip olarak Hanımın Çiftliği mahallemizle de bütünleşip Battalgazi ile de özdeşleştiği zaman hakikaten güzel bir eser ortaya çıkacaktır. Bu çalışmaları yapan Osman Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Bu çalışmalara katılan Yeşilyurt Belediye Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Neticede hepimiz bu şehrin ileriye gitmesi noktasında elimizde gelen gayreti gösteriyoruz. Bu anlamda bizi destekleyen başta muhtarlarımıza, sivil toplum örgütlerimize, vekillerimize, teşkilatlarımıza ve mahallemizin değerli sakinlerine ve sahiplerine de teşekkür ediyorum.